Merhaba, bugün sizlerle romand gününün ikinci günü Juicy Lasting Tint'lerden 22 Pomelo Skin isimli tinti deneyeceğiz. Ben uygun bir dudak kalemi ile çerçeveledim bugün. Önce şöyle bir elimizde bakalım. Elde böyle çok homojen gözükmüyorlar ama ha, evet böyle. Aldıklarımın içinde en açık renk bu. Ama rengi oldukça güzel, bakın. Bir önceki paylaştığım tinte göre bunun yapısı bir tık daha kalın. Gene de bir tint havası olduğunu hissediyorsunuz. O hemen sabitlenmiyordu. Bakın şu anda ben bunun yavaş yavaş kurumaya başladığını gördüm. Renk olarak tam böyle soft. Her türlü kıyafetle ve her türlü makyajla uyabilecek bir renk. Ben hatta bir kat daha çıkmak istiyorum. Yani dağıldığında çok hafif renk veriyor bu. Ama tazelemek istiyor. Bence renk olarak oldukça başarılı. Pomelo Skin rengi. Duruşu da bu şekilde.